Rusya'da bir konser salonuna yapılan ve 137 kişinin hayatını kaybettiği korkunç saldırı sonrasında Almanya alarma geçmiş durumda. Saldırıyı IŞİD terör örgütünün Horasan kolu üstlenmesine üstlendi ancak Rusya bu işin arkasında Avrupa'nın ve Amerika'nın olduğunu düşünüyor. Alman İçişleri Bakanı özellikle bu yaz Almanya'nın ev sahipliği yapacağı Euro 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda güvenliğin en üst seviyede tutulacağını açıkladı. Buna göre turnuva boyunca güvenliği maksimum seviyede tutmak amacıyla kara sınırlarında kontroller yapılacak. Alman polis sendikası ise turnuva boyunca polislere tatil yasağı getirildiğini ve bu sayede güvenliği maksimum seviyede korumaya çalışacaklarını duyurdu. Ayrıca güvenlik uzmanlarından da terör amacıyla kullanılabilecek dronlarla ilgili ciddi bir uyarı yapıldı. Olası bir terör saldırısını engellemek adına turnuva öncesinde, turnuva sırasında ve sonrasında Almanya'da genel bir drone yasağı getirilmesi konuşuluyor. Bu arada IŞİD'in Rusya'da gerçekleştirdiği bu terör saldırısı Rusya'nın son 20 yıllık tarihinin en büyük terör saldırısı olarak kayıtlara geçti. Müslümanlıkla uzaktan yakından bir alakası olmayan, İslamiyete zarar vermekten başka bir işe yaramayan ve masum insanları katleden bu örgütün ismini umarım bir daha duymayız.